Geçiyor. Dili, rengi, milliyeti hiç fark etmiyor orada. O topluluğun bir tek adı var, Hüseyini topluluk. Dikkat ediniz ki dil ile anlaşmıyorsunuz oradakilerin bazılarıyla. Fakat davranışlarınızla anlaşıyorsunuz. Ufak ufak dokunuşlarınızla anlaşıyorsunuz. Bir, bir insanın ayağına basıp incittiğiniz zaman, omzuna hafif bir dokunduğunuz zaman, bilmesen de onun dilini özür dilerim manasına geliyor orada. İşte böyle bir yürüyüştür Erbeğin. Erbeğin, hak İslami şiarların yeniden diriltilmesi için ahitleşme günüdür. Erbeğin, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın huzurunda tek can olabilmek için büyük bir fırsat günüdür. Erbeğin sadakatimizi sunma günüdür. Erbeğin ziyaretnameleri var ya, değerli hocamız işaret ettiği üzere, bi ebi ente ve ummi. Her şeyini burada bırakacaksın. Çocuğu olan küçük çocuğunu bırakacak. Hastası olan hastasını bırakacak. Annesini babasını bırakacak. Kardeşlerini bırakacak. Tek kelimeyle anlatalım bunu. Hazreti Hüseyin'den gayrı her şeyini bırakacak ve Hüseyin'i yola baş koyacak. Can koyacak. İşte Erbeğin bu. Bir diğer öğretisi nedir Erbeğin'in bize? on dört dakikamız doldu. iki üç dakika daha yine size zahmet verelim inşallah. Erbeğin bize bir şey daha öğretiyor. Diyoruz ki İnni silmun limen salemakum ve harbun limen harebekum. İslam ümmeti olarak Allah Resulü'nün şu hadisine bir, bir kez daha dikkat etmemiz lazım. Buyurdular Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Cennetin kokusu bir milyon yıllık yoldan duyulur. Dünya yılı değil ha, ahiret yılı. Buranın elli bin günü, elli bin yılı oranın bir günüdür. Bazı ayet-i kerimelerde böyle beyan edilmiştir. Buyuruluyor ki bir milyon yıllık yoldan duyulur ama kalbinde, yüreğinde benim ehli beytime karşı bir zerre kin olan kimse asla o cennetin kokusunu dahi duymayacaktır.
Allah'ın Resulünden kaynaklıdır bu hadisi şerif ve tüm İslami fırkalar bunda muttefekun aleyhtir bu hadis, ittifak halindedirler. Öyleyse müminler, bizler de demeliyiz, Allah Resulü'nün buyurduğu gibi demeliyiz ki, ey Hüseyin, biz sana dost olana dostuz, sana düşmanlık edene düşmanız. Ve bizler senin vilayetin üzere, senin emirlerin üzere, gösterdiğin yol üzere sünnete tabi olacağız. Bunu iyi bilmeliyiz ki Ehl-i Beyt'in üzerine neden bu zulümler yağmur gibi yağdı? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin gerçek hakiki Muhammedi sünnetini bozmadan, hiçbir şekilde kendilerinden bir şey katmadan olduğu gibi zülal ümmete ulaştırmanın peşindeydi Ehl-i Beyt. Yoksa altı aylık bir evladı, bir çocuğu niye, neden insanlar öldürsünler ki? Genç yaşta Cenab-ı Kasım'ı, Hazreti Ali Ekber'i neden öldürsünler ki? Bunun farkında olmamız lazımdır ve bizler de inşallah bu erbe'in terbiyesiyle yetişmek ve yetiştirmek üzere hedeflerimizi ona göre belirlemek durumundayız. Biz gerçekten Hüseyin'in dostlarıyla dost, düşmanlarıyla da düşmanız. Bunu iyi bilmek lazımdır. Kıyamet gününde kim peygamberin ehli beytine dostluk ederse kazanmıştır ve kim de onlara düşmanlık ederse kaybetmiştir. İnşallah Rabbimiz Zülcelal ve İkram kıyamet gününde kazançlı çıkmayı hepimize nasip eylesin. Bilvesile kardeşlerimiz zahmetler çektiniz. Allah hepinizden ve hepimizden kabul buyursun. Özellikle de bu programın düzenlenmesinde ve bizlere de bu imkanın tanınmasında emeği geçen Muhammed Mustafa İlim Kültür Yardımlaşma Derneği ile birlikte onlara destek veren cümle kardeşlerimizden ve siz değerli protokolden bu ziyaretleriniz, bu emekleriniz hepinizden, değerli beyefendilerden, kıymetli hanımefendilerden, sevgili yavrularımızdan Allah hepinizden, hepimizden kabul buyursun. Milletimize, memleketimize hak üzere birleşmeyi, hak üzere dava gütmeyi ve hak üzere söz söyleyip söz dinlemeyi nasip eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhammed ve Ali.